Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Shiba'nın bir haberini duydum. Onu size göstermek istiyorum. Tam 706 milyon Shiba yakıldı. Hemen şurada size göstereyim. Shiba 24 saat içinde 706 milyon Shiba yakarak küçük bir artış başarıyor. O artışı da size göstereyim hemen şurada. Şu gördüğünüz yerden yükselmiş şuraya kadar. Yani güzel bir yükseliş yaşamış. İleride zaten biraz daha Shiba yakılacak. %60 Shiba yakılacak. Bu da bilginize olsun. Bu haberi de şurada gördüm. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hemen şurada gösteriyor Shiba tam 24 saat içinde 706 milyon Shiba yaktığını söylüyor burada. Haberi buradan duydum ve size iletmek istedim arkadaşlar. Burada hemen grafiğinde de gösterdiğim gibi Shiba'da bayağı bir yükseliş, küçük bir yükseliş olmuş. 33 centten 37 sente kadar yükselmiş. %3.89 bir yükseliş yaşamış. Bu bilgiyi de size aktarmak istedim. Şu anda önceki yaptığım grafikte zaten gösteriyor. Hemen göstereyim arkadaşlar. Zaten şurada çizmiştim, yükseleceğini göstermiştim. Bir önceki videomda söylemiştim size yükseleceğini. Bir önceki videomu izlerseniz zaten bunu gösterdiğim, bunları daha önce çizdiğimi görürsünüz. Burada gördüğünüz gibi yükseliş yaşamış. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka hangi konu için video çekmek istediğimi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.